Ne de güzel dalgalanıyor değil mi Nazlı Hilal? Bu Türk bayrağımız İstanbul Beylikdüzü meydanında bulunan onur duyduğumuz, gurur duyduğumuz bir bayrağımız. Fakat son dönemlerde fiyat artışlarından ciddi rahatsızlık duyduğumuz dönemde bu Beylikdüzü'nün en güzel meydanı olarak bilinen İstanbul Metrobüs hattındaki duraktayız. Duraktan çıkar çıkmaz böyle devasa bir meydan çıkar. Bu meydanda da zamanla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden ruhsatlı veya Beylikdüzü İlçe Belediyesi'nden ruhsatlı etkinlikler yapılır. Beylikdüzü'nde bu etkinliklerden dolayı çok sık halkın kalabalık olarak geldiği bu meydanda üç tane sivil büfe, bir tane de Beltur'un halka hizmet sunduğu büfe var. Şimdi burası Beltur'un halka hizmet sunduğu büfe. Karşısı sivil vatandaşın büfesi. Metrobüs giriş istasyonunun hemen yirmi metre ilerisinde bir başka büfe. Meydanın alt köşesinde gördüğünüz gibi muhtarlığın yanında bir başka büfe. Şimdi gel gelelim bu büfelerin fiyat etiketlerine. İşte şu an karşımızda gördüğünüz, yani yaklaşık elli metre ilerideki bu büfede çay üç lira. Yani bildiğimiz çay üç lira. Bardak çay. Buradan elli metre sol tarafa geldiğinde karavanın arkasındaki büfede çay üç buçuk lira. Tekrar döndüğünde elli metre bu tarafa gelip Beltur'u gördüğünde çay dört buçuk lira. Kuyruğun yanındaki büfede çay beş lira. Aynı uygulama farklı ürünlerde de devam ediyor. Karşımda gördüğünüz büfede bir şişe, ismini veriyorum, maden suyu sodası beş lira. Beltur'da beş lira. Karavanın arkasındaki büfede dört buçuk lira. Yine elli metre ilerideki büfede üç buçuk lira. Yani denetim sıfır. Denetim kesinlikle sıfır. Aynı meydanda dört büfede çay üç lira, dört lira, dört buçuk lira, beş lira. Aynı meydanda Soda birisinde üç buçuk lira, birisinde dört buçuk lira, birisinde beş lira. Yani bu inanılır gibi değil. Diğer gıda maddeleri de öyle. Bir çikolata bir büfede beş lirayken diğer büfede yedi lira, diğerinde on iki lira. Ve burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin zabıtalarının eksik olmadığı bir alan olduğu halde fiyat kontrollerinde, fiyat denetimlerinde hiç ilgi alakaları olmadığı büfelerin satış rakamlarından belli. Yani fırsatlar ülkesi mi desek, fırsatçılar ülkesi mi desek, yoksa mübarek Ramazan ayında kör tuttuğunu mu desek? İnanılır gibi değil ya. Hakikaten inanılır gibi değil. Demin karavanın gölgesinde kalan büfeyi de görüyorsunuz. O büfede işte gördüğünüz gibi karşınızda. Bir, iki, bu sefer Kızılay çadırının arkasında kalan Beltur ve sağa döndüğümüzde diğer büfe. Fiyatlar işte söylediğim gibi bir yerde çay üç lira, bir yerde dört lira, bir yerde dört buçuk lira, bir yerde beş lira. Soda bir yerde üç buçuk lira, bir yerde dört buçuk lira, bir yerde beş lira, bir yerde altı lira. Ben denetim yapmakta görevli olan, bu konuda ilgili olan kurumların sadece bu meydan değil, Türkiye genelinde her yerde aynı olduğunu kanıtlayabilirim. Bir gün önce bunu Haberpars'la haber yapmıştık. Aynı A V M içerisinde bir markette çay, şeker, beş kilo şeker kırk iki lirayken aynı A V M'nin bir köşesinde bulunan beş kilo şeker seksen dört lira, diğerinde seksen altı lira, diğerinde doksan altı lira. Yani kırk iki lira ile doksan altı lira arasında değişkenlik gösteren beş kilo şeker farkı var. beş kilo şeker. Etiketler kırk iki, seksen dört, doksan iki, doksan altı. Haberpars nokta com'a girildiğinde benzeri birçok uygulamayı göreceksiniz. Keza Türkiye'deki en büyük toptancı market olarak bilinen, isim veriyorum, Metro'da bir kilo et üç yüz kırk iki lira doksan kuruş.
üç yüz kırk iki lira doksan kuruş. Yani hakikaten kasapta et fiyatı sormaya insanın cesareti bile kalmıyor. Türkiye böyle bir ülke oldu. Türkiye kontrolden çıkartılmış olan bir zam furyasıyla karşı karşıya. Aynı A V M içerisinde üç farklı etiket şeker için, aynı meydanda dört farklı etiket çay için, maden suyu için. Hoşça kalın.